Sen ne yaptığını sanıyorsun Yasemin? Bizim şu anda A Y Holding'le iş yapmamak gibi bir lüksümüz var mı?
Evet var. İşi feshettim Ceyda. Bitti artık, anla bunu.
Senin gönül ilişkilerin yüzünden sürekli başımıza bela açılıyor.
Ne?
Sonra ortalığı temizlemek ve ilişkileri düzeltmek zorunda kalan da ben oluyorum.
İlişkileri düzeltmek mi? Sen neden bahsediyorsun?
Kolay mı sanıyorsun benim için o telefonu etmek?
Ne telefonu?
Yavuz Bey'i aradım ben. Ve ajans adına özür diledim. Bunun için teşekkür etmelisin bana.
Yavuz'dan özür dilemek ha? Benim bilgim olmadan nasıl yaparsın böyle bir şey?
Yasemin, benim tek düşündüğüm şey bu ajans.
Düşünme. Düşünme, ben düşünürüm ajansı. Bundan sonra müşterilerle ilgili attığın her adımdan haberim olacak Ceyda, anlıyor musun beni? Duydun mu beni? Yoksa kovarım seni buradan. Şu kapıdan giremezsin bir daha, çok ciddiyim.
Tamam tamam. Tamam. Patron sensin.